Arkadaşlar merhaba, ben Nurgül. Sizlere bu videomda aile birleşimi D vize için Bulgaristan'da nasıl banka hesabı açtım onunla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Biz Bulgaristan'da Rusçuk'ta D Bankası'ndan hesabı açtık. Giderken yanınızda Bulgarca bilen birisinin olması şart. En önemli nokta bu. Çünkü bankada personeller Türkçe konuşmuyor veya konuşmamayı tercih ediyor ama anladıkları kesin. Onu fark ettik. Biz gittik. İlk başta Türkiye'de araştırdığım zaman ne kadar yatırmamız gerektiğini her kafadan bir ses çıktı. Bazısı dedi ben 1000 euro yatırdım, benimki de onaylandı. Bazısı dedi yok dedi 8000 euro, o euro bu euro. Ortalama bir tahmin yürüttük. Hani araştırmalarım neticesinde 12 çarpı o yıla ait 12 çarpı asgari ücret olarak yatırmanız gerekiyor. Hatta bu meblağdan bir tık daha fazla yatırın. Çünkü kesintiler oluyor. Biz bankaya gittik. Saat 11 civarında gitmiştik biz bankaya. Benden pasaportumun, daha doğrusu pasaportumu görmek istediler. Onun fotokopisini aldılar. Bir de Bulgaristan'da bağlı olduğunuz eve ait bir belge var mı? İkamet belgeniz gibi dedi. Hani muhtarlıktan alabileceğiniz bir belge var mı dedi. Bizim yanımızda o gün şey vardı. Biz deklarasyaları notere gösterecektik. Önceki videolarımda bahsetmiştim. Normalde muhtarlığımız, köyümüzdeki muhtarlık mührünü basmıştı. Acaba bu mühür geçerli mi yoksa notere de götürmemiz gerekiyor mu diye o belgeler yanımızdaydı. Böyle bir parantez olsun. Ne deklarasyası vardı? Eşimden aldığım deklarasya, kayınvalidemden aldığım deklarasya, eşimle benim aramdaki ayrı bir deklarasya. Onlar da Bulgaristan'da şu şu evde ikamet ediyor, benim yanımda ikamet ediyor ibareleri falan vardı. Zaten resmi mühürlüydü. Tamam dedi, bu bizim işimizi görür. Onun da bir fotokopisini aldım. Bize öğleden sonra 1.30-2 gibi aradı bankadaki bayan. Belgelerinizi Sofya'ya göndereceğim dedi. Eğer onlar onaylarsa ilgili birimlerimiz ondan sonra hesabınızın açılışını gerçekleştirebiliriz dediler. Tamam dedik. Biz de o sırada birazcık Rusçuk'ta Center'da dolaştık. Gittik. Genelde imza ve isim soy isim yazdım. Ama isim soy isim de yazdım bazı yerleri. Kendi Türkçe yazdım. Latin alfabesiyle yazdık. Zaten imana potpis, imana potpis. Sürekli potpis, potpis, potpis. İsim soyisim imza. Bunları öğrendim orada. Biz 5000 euro yatırdık. Bayan dedi ki tam asgari ücrete kadar minimum birebir yatırmayın. Çünkü hesap açtırdığınıza dair bir 100 leva bir masrafınız çıkacak. Ben bir de sizlere konsolosluk için bir sayfalık bir kağıt vereceğim. Ona da 36 leva masraf çıkacak. Tamam dedik, ne yapalım, mecburuz.
Soyabildiğiniz kadar soyabilirsiniz artık. Ne yapalım, el mahkum. Ondan sonra benim hesaptan 4990 euro gibi bir şey oldu. Biraz daha masraflar kesildi. 10 euro daha masraf kesmişler. Öyle yazmışım. Neyse. Tamam dedik, belgelerimizi aldık. Bu belgeyi konsolosluğa vereceksiniz dedi. İşte normal hesabınızı açtığınıza dair, para yatırdığınıza dair, kesintilere dair belgeleri bana verdiler. Ondan sonra bir de bayan dedi ki şimdi bu eğer D vizeniz onaylanırsa tekrar hesap aç kapa olmasın diye hesabınızda minimum bir tutar bırakın dediler. Biz 50 euro da hesapta bıraktık. Ben şey rica ettim bayandan. Kayınvalidem aracılığına, yanımda kayınvalidem vardı. O konuştu bankadaki personelle Bulgarca. Mobil bankacılık ve IBAN numarası tarzında bilgileri alabilir miyiz dedik. Bayan da dedi ki vizeniz onaylansın. Oturum için zaten tekrar geleceksiniz benim yanıma. Tekrar para yatıracaksınız. Ben o zaman sizlere o konuda ayrıca yardımcı olacağım dedi. Biz de tamam dedik. Bu şekilde bankadaki hesap açılışımız gerçekleşti. Benim sizden ricam hani kolaylık olsun diye, isterseniz hani zaman kaybı olmasın diye sabah daha erken saatlerde bankaya gitmeniz. Oralarda öğle arası oluyor mu olmuyor mu ondan emin değilim ama yani 11, 12, 1, 2 yani bir 2-3 saatlik bir şey oldu bizim için, orada bir kayıp oldu gibi veya prosedür öyle, bilmiyorum orasını. Onu göz önüne alarak gidin. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.